Ben Silahtar Kethüdası Süleyman Ağa, Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'dan şehzademe haber getirdim.
Hünkârımız Sultan Selim Han Hazretleri yirmi iki Eylül gecesi yatsı namazını müteakip Çorlu ordugahında, otağında hak yoluna yürümüş, Yüce Rabbin cennetine avdet eylemiştir. Şehzade Süleyman Hazretleri'nin en kısa zamanda yola revan olmaları gizlilik esasları dahil.
Hünkârım Sultan Süleyman Han Hazretleri. Hanedan-ı Ali Osman ve cümle Osmanlı mülkü sizi bekler.